Arkadaşlar herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra Cihan, Cihan neredeyiz?
Tekrar birlikteyiz.
Uzun bir aradan sonra.
Bizi özlemişsinizdir diyorum. Arkadaşlar uzun bir ara verdik. Neden verdik?
Bir ay olacak.
Benim doğum günüm vardı. Doğum günümü kutladığınız için teşekkür ederim.
Abimin doğum günü vardı arkadaşlar. Ee,
Ondan sonra kutlayan bayağı bir dostum oldu.
harbiden oldu mu?
Evet oldu. Hepsine teşekkür ediyorum burada.
Takipçilerimizden oldu mu?
Takipçilerimizden de oldu.
Müslüman takipçilerimizden oldu mu?
Oldu oldu. Hepsinden oldu. Ee, arkadaşlarımdan sağ olsunlar kutlayanlar oldu. yirmi sekize geldik. Acısıyla tatlısıyla.
Şey gelecek. İşte otuz yaşında geriye dönsem işte otuz yaş rehberi falan tarzı arkadaşlar.
Otostopçunun otuz yaş rehberi mi?
otuz yaş deneyimleri, yirmi sekiz yaş inceleme.
Bence <laughs> gelmeyin diyorum ben buralara.
Kutu açılımı. <laughs>
Ee, yani yuvarlanıp gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi bugünkü konumuz Dubai'de hayatta kalma rehberi. Ben yirmi sekiz yaşına kadar nasıl hayatta kaldım <laughs> Dubai'de?
Bölüm bir. Anlatıyoruz.
Bunu anlatıyorum.
Arkadaşlar bu serinin konsepti şu olacak. Bu arada görüyorsunuz terliyoruz. Ben daha fazla terlemeye başladım.
Sıcak oldu ya maalesef.
Sıcak oldu ve sizin için arkadaşlar terliyoruz yani. Lütfen bir like'ınızı, bir abone olmayı unutmayalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, bu emeklerimizin karşılığı diyelim.
Düştü, izlenmeler düştü. Biraz daha yüklenelim arkadaşlar.
Yüklenelim, asılalım arkadaşlar. Sandıkları terk etmeyelim. Arkadaşlar bu seride sizlere faydalı olacak şeyleri seri haline getireceğiz. Mesela Dubai'de yararlı uygulamalar veya işte indirim fırsatları olsun veya başka fırsatlar olsun.
Evet.
Arkadaşlar o zaman başlıyoruz. İlk uygulamamız yani ne?
İlk uygulamamız Noon arkadaşlar. Noon uygulamasında ne var? Noon, Dubai'nin Amazon'u diyebiliriz. Zaten kurucusu kim? Emaar'ın kurucusu değil mi?
Emaar'ın kurucusu aynı.
Evet, Emaar'ın kurucusu.
Alapar, Muhammed Alabbar arkadaşlar.
Aynen. Yani burada böyle bir eksik olduğunu görmüş. Ee, daha çok Dubai'de ulaşılabilir. Elektronik. Yani Noon aslında biraz daha fazla elektronik için ama sonradan işte grocery'e on beş dakikada kapında olan hemen hemen her şeyi sipariş verebiliyorsun.
Arkadaşlar çikolatadır işte marketten herhangi bir alacağın domates, domates aklınıza gelecek herhangi bir şey on beş dakika içerisinde getirebildiği ve aynı şekilde telefon ve tabletin de on beş dakika içerisinde gelebildiği e, kısımlarda Noon'u kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Ve aynı şekilde Amazon gibi detaylı şeyler isterseniz de Noon'u da kullanabilirsiniz.
Elektronik ev eşyası. Peki bundan sonrası ne?
Bir diğer şey Talabat.
Talabat burada en çok kullanılan yemek sipariş uygulaması. Katılıyor musun?
Katılıyorum. Her zaman Talabat.
Her yerde Talabat motoru görürsün zaten. Ee, arkadaşlar Talabat bildiğin Türkiye'deki Getir gibi aynısı. Ee, bunları daha çok yemek ağırlık, yani taksi falan yok Talabat'ta.
Sadece biraz da yemek ağırlıklı bir yer.
Ee, ekstra bir Talabat Mart var. O da market alışverişi için ama kendi depolarından getiriyorlar. Ürünler kendileri. O yüzden biraz fiyat farkı olsa da e, kendi ürünlerini hızlıca hızlıca size tabii ki size uğraştırıyorlar.
Noon'da da bu arada fiyat farkı var ya.
Yani market e, ürünlerinde her zaman fiyat farkı oluyor zaten. Kendi ürünleri ise eğer. E,
Bir diğer can. Karib.
bir defa Talabat'ta şunu söyleyeceğim. Talabat'ta indirimler oluyor arkadaşlar. İndirimleri takip edin. Güzel indirimler yakalarsınız Talabat'ta. E, Talabat otuz dirheme de aylık subscription veriyor. otuz otuz beş dirheme. Eğer Talabat'tan çok fazla yemek söyleyen bir insansanız e, ben olsam alırım. Ama şu var. Yani beş doksan dört doksan delivery fee'yi kes, kesiyor, vermiyorsunuz. Ama yine servis fee veriyorsunuz.
Bir şeyler veriyorsunuz arkadaşlar.
O da üç üç buçuk oluyor her seferinde. Yani ayda ondan fazla Şey veriyorsunuz sipariş, anca o zaman karlı oluyor. Onun harici çok karlı olmuyor ama bazı şeyler oluyor. Ücretsiz üyelik veriyor size, onları alın.
Arkadaşlar bir diğer uygulamamız Careem. Careem buranın arkadaşlar taksi çağırma uygulaması.
Kesin.
Buraya geldiğiniz zaman boş yere Uber kullanmanıza gerek yok. Uber genelde dört katı, üç katı daha pahalı olan bir uygulama.
Evet.
Aynı şekilde Careem üzerinden de kendinize ait lüks araçlar çağırabiliyorsunuz. Daha kalitesi artmış.
Careem, helikopter falan da var galiba.
Helikopter falan da var. Ve aynı şekilde işte normal taksiler, işte daha kaliteli taksiler, işte Uber veya işte Lexus falan tarzında çağırabiliyorsunuz.
Evet. X-Large falan.
Careem kullanabilirsiniz.
Careem'de ucuz. Hem ucuz şu var Careem'de. Yoldan çevirdiğiniz taksiyle aynı ama yoldan çevirdiğinizde beş dirhemden başlıyor. Careem'den çağırdığınızda dokuz dirhemden on iki dirhemden başlıyor. Eğer taksi çok geçen bir yerdeyseniz üç beş dirhem en azından daha az başlatmış olursunuz. Taksiyi elle durdurup yoldan çevirebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen. Zaten her yerde taksi var. Mesela arkadaşlar Silikon Oasis'deyiz. Silikon Oasis arkada bir yerde mesela.
Taksi var burada.
Şehrin hemen arkasında koydum buraya. E, taksiler yine mevcut burada. Herhangi bir yerde taksiler mevcut ama taksi yoksa dediğim gibi Careem uygulamasını kullanabilirsiniz.
Peki diğer bir konumuz. Trafikte kullanırken, ku-, trafikteyken kullanılacak uygulamalar yol için.
Ben direkt başlıyorum.
Başla.
Bir tanesi arkadaşlar en önemlisi bence Waze uygulaması. Dubai'ye geldiğiniz zaman Google Map'i işte indirip araba sürmeye falan çalışmayın. Ee, hem yavaş gösteriyor, hem etkili değil, hem yolları tam göstermiyor, hem ceza meza göstermiyor zaten. Ama Waze uygulamasında hız sınırı olsun, kameralar olsun, işte polis var mı yok mu, işte diğer şeyler olsun, aklınıza gelebilecek herhangi şey gösteriyor ve yol ayrımı konusunda sanırsam Dubai'deki en detaylı şey.
Kesinlikle. Yani bir sonraki çıkışta ne yapmanız gerekiyor? Şimdi Dubai'de bir çıkışı kaçırdığınız zaman yol minimum on dakika uzuyor arkadaşlar. Tekrar başka bir çıkış, U dönüşü vesaire derken. O yüzden lokal uygulama olan, yani lokal değil ama sonuçta buranın e, yollarına daha hakim olan bir uygulama. Ek olarak radarları da gösteriyor. Hız sınırı. Yani burada e, Türkiye'deki gibi değil. Burada bir yol boyunca her iki kilometre, üç kilometre aralıklarla e, radar, yani hız cezası yiyebiliyorsunuz. Yani benim arkadaşım arada kırk dokuz saniye ile iki tane radar cezası yemiş mesela. Hız yaptığından. Yani artı yirmi kural olmasına rağmen. O yüzden en azından hız şeylerini de görürsünüz, kameralarını. Ee, Waze uygulamasını kesinlikle ta- tavsiye ederim. R T A app var. O da cezaları ödemeniz için. Ee, aynı şekilde R T A, yani ruhsatınızı işlemeniz için, plakanıza gelen cezaları görmek için, e, ya da parkı ödemek için. E, parkı ödemek için S M S'ten de ödeyebiliyorsunuz.
R T A Parking'den de.
R T A app'ten de, R T A Parking'den de ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada park konusuna lütfen dikkat edin.
Ee,
Mesela e, sen de bir kez yedin. Benim de mallıktan dolayı yediğim bir cezam var. Abim dedi ki özellikle bunu seyircilerimize belirt dedi.
evet.
Aynı bu şekilde belirt diye.
Mallığını anlat, anlat.
Mallığımı anlatayım hemen. E, ben plakayı e, şey kaydetmişim. Sayısal olarak doğru kaydetmişim ama alfabetik olarak doğru kaydetmemişim. Ve e,
Yani private olarak kaydetmesi gerekirken plakayı klasik olarak kaydetmiş arkadaşlar.
yani A A A A yirmi dört yüz üç yazmak yerine işte A A'yı unutmuşum arkadaşlar.
Evet.
yirmi dört yüz üç diye kaydetmişim. Benim amatörlüğüme de geldi bu.
Ve aynı gün üç yüz dirhemlik ceza yedik yani boş yere saçma sapan şekilde.
Aynı, aynı gün üç yüz dirhem ceza yedim.
Hatta işte sürem olduğu halde ben de abime itiraz ediyorum. Abi diyorum böyle bir şey olamaz ya. Hayırdır hakkımız yeniyor falan filan.
Ramazan'daydı.
Ramazan'da bile hakkımız yeniyor abi, oruçluyum bir de. Ee, Müslüman, Müslüman olduğumuzu belli ediyorsun bunu.
Maalesef yani maalesef öyle bir saçma sapan bir ceza yedik. Ee, ama burada şimdi cezalar daha da artacak. Çünkü yeni bir uygulamaya satıldı Parking U A E diye. Ee, artık o uygulamada gördüğüne ceza yazıyor arkadaşlar. Bir dakika, iki dakika bile geciktirmeyin park cezası şeyini. Yani parkınızın süresi bittiyse hemen uzatın.
Arka,
Yoksa e, cezayı yersiniz.
arkadaşlar şu suratımın halini görüyorsunuz, lütfen bir like'ınızı esirgemeyin. Sizin için video çekmek için dışarıda hani yürürken çekelim. Siz de işte etrafı görün, keşfedin diye.
Bayut, Property Finder ve Dubizzle ev ile alakalı ev kiralama ve satın alma ile ilgili işlemlerde kullanabilecek üç uygulama. Dubizzle'ın buradan farkı ne arkadaşlar? Dubizzle'da ev sahipleri de ilan verebiliyor kendisi. Ama Property Finder ve Bayut'ta e, bir broker vermesi gerekiyor. Doğru mu?
Doğru. Broker şirket aslında. Bir, bir şirket vermesi gerekiyor.
Yani şirket lisans adı altında vermesi gerekiyor.
Bir saat altında birinin vermesi gerekiyor. Arkadaşlar
Hem kiralık hem satılık evler için, oda için sadece Dubizzle'a bakabilirsiniz. Property Finder ve Bayut'ta e, yıllık kiralık, e, satılık ev bulabilirsiniz.
istediğiniz her şeyi ofiste bulabilirsiniz. Diğer şeyde bulabilirsiniz.
Yani ofis vesaire, tabii dükkan vesaire de.
Ama oda için arkadaşlar dediğim gibi Dubizzle veyahut Facebook gruplarında Dubizzle'dan faydalanabilirsiniz.
Gelen öğrenciler için tabii ki Dubizzle'dan faydalansınlar. I D kartınız yoksa Bayut ve Property Finder'a çok bakmayın.
Ev bakmaya da uğraşmayın.
Hani
Aylık olarak şey yine bakabilirsiniz. Aylık ödeme seçenekleri de oluyor.
yani bu hepsinde olmuyor.
Airbnb tarzında.
O yüzden yani onlar pahalı oluyor.
E, pahalı oluyor onlar yine.
Öyle de öyle yapmaktansa en azından bir internette monthly payment diye yazarsanız daha net şeyler bulabilirsiniz. Bayut ve Property Finder'da genelde yıllık oluyor çünkü.
Ya ve şöyle bir şey daha söyleyebiliriz yani. Özellikle satın alma konusunda arkadaşlar bana ulaşabilirsiniz. Her konuda destek olmaya çalışırız. E, emlakçı olarak çalıştığım için tekrardan bunu anlatalım yani.
Kesinlikle.
Kesinlikle belirtelim.
Ee, Dubai uygulamamız, Dubai yani hükümetle alakalı bir uygulama U A E Pass. Bu U A E Pass'te ne? U A E Pass arkadaşlar siz e, işte kendi numaranızı, I D kartınızı buraya tanıtıyorsunuz. E, sonra E-Devlet gibi herhangi bir şeye giriş yapmak istediğiniz zaman e, Sign in U A E Pass diye, yani U A E Pass aracılığıyla her yere giriş yapabiliyorsunuz. Ekstra atıyorum telefon faturanızı ödeyeceksiniz. U A E Pass'ten girip ödeyebiliyorsunuz. İşte e, herhangi bir O T P gelecek size, U A E Pass'ten geliyor. İşte herhangi bir devlet dairesinde bir şey yapacağınız zaman U A E Pass ile alakalı yapabiliyorsunuz. E, faydalı bir uygulama. E-Devlet'e benziyor. O kadar detaylı olmasa da e, en azından doğrulama için şey yapıyor.
Şu yüzümün haline bakın. <laughs> Yüzümün, yüzümün haline bakın.
Evet, sen ne oldu sana? Bende o kadar yok.
Ee, sende o kadar yok.
Peki U A E Drive, U-Drive. Arkadaşlar araba kiralama. Araba kiralama U-Drive diye bir şey var. Burada zaten şey yapmış şeyleri görürsünüz. Park etmiş arabaları U-Drive diye. Bu uygulamada ne? Saatlik, dakikalık araba kiralayabiliyorsunuz. Haritayı açıyorsunuz U-Drive'dan. Size en yakın U-Drive arabasını görüyorsunuz. Gidiyorsunuz, biniyorsunuz içine.
Ondan sonra aynı şekilde sizi charge ediyor. Olduğunuz yere bırakıyorsunuz. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorsunuz.
Bir diğer uygulamamız nedir peki Cihan?
Anlat.
Arkadaşlar Cafu Benzin. Arkadaşlar burada çok güzel bir teknoloji var. Türkiye'de var mı Cihan bu sence?
Cafu vallahi ben duymadım ya.
Yani ben Türkiye'de görmedim böyle bir şeyi. Ee, arkadaşlar nerede olursanız olun. Evinizde, garajınızda, ofisinizde, herhangi bir yerde bu adamları arıyorsunuz uygulamadan. Cafu'yu çağırıyorsunuz. Cafu e, arabasının tanker arabasıyla geliyor aslında. Sizin petrolünüzü dolduruyor ve gidiyor.
Evet, benzin.
Ve arkadaşlar bu zamana kadar, geçtiğimiz günlere kadar sanırsam bu firmada şöyle bir durum vardı. Herhangi bir petrolden bağımsızdı, hani aynı fiyattı ve servis ücreti yoktu.
Hmm. Nasıl kazanalım?
Ve yeni gelen kuralla servis ücreti de var artık.
Evet, delivery ücreti gibi bir şey geldi buna.
Delivery ücreti gibi bir şey geldi arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Ama yine e, eğer hani o gün şeyde değilseniz, arabada duruyorsa evde, onlar gelip benzin atıp gidiyorlar. Siz açıyorsunuz sadece.
Veya yolda herhangi bir yerde.
Aynen, sizin açmanız gerekiyor. Onun haricinde son olarak Entertainer uygulaması var.
Bu Dubai'de gerçekten arkadaşlar faydalı olacak bir app'lerden bir tanesi, uygulamalardan bir tanesi. Bu ne işinize yarıyor sizin? Atıyorum genelde bu bir artı bir için, yani iki kişilik insanlar için geçerli oluyor. Yani e, bir mesela bizim için bir yere gideceğiz arkadaşlar.
Evet, bir yere gideceğiz.
Genelde bu mekanın, bu sisteme herhangi bir mekan kayıtlı can.
Bize bir deal veriyor değil mi?
Çok fazla mekan kayıtlı aslında.
Hı hı.
Ve burada insanlar indirimden faydalanabiliyor.
Bir al bir öde gibi. Bir al, yani bir al, iki al bir öde.
Bir iki al bir öde gibi.
İki al bir öde. Ya da işte de yüzde otuz, yüzde kırklara varan indirimler.
Yani
Dubai'de buna ihtiyacınız var. Şimdi yalan söylemek gibi olmasın.
evet.
Benim çalıştığım şirketten dolayı benim indirimim olan bazı yerler var arkadaşlar.
Şöyle gel, şöyle sandalye.
Çalıştığım şirkette e, benim platinum kartım var. E, o platinum karta bağlı indirimim var. Ek olarak bir de ben gymlere, gymlere, pool'lara ücretsiz girebiliyorum.
Harbiden çok fazla şeyden.
Hani bu her yerde yok. Tüm kartlarda yok. Ama en azından olabildiğince indirimli içmeniz, indirimli bir şeyler yapmanız sizin faydanız olur boş boşuna.
Çünkü neden? Bir de mesela şeye gel.
Ya biraz pahalı şimdi Dubai.
Dubai pahalı arkadaşlar.
O yüzden indirim lazım arkadaşlar.
Yani yalan yalana gerek yok arkadaşlar. Dubai pahalı. Mesela bizim burada geldiğimiz mekan var. Hemen göstereyim şurada. Rooftop'ta.
Hı hı.
Cihan mesela burada. Burası arkadaşlar öyle bir şey bir yer değil.
yüzde elli indirimimiz var.
Prime noktalardan bir tane bir yerden değil. Ama yine de çatı katında kendi kendimize e, evimin yakınımda gelip içebileceğim, araba sürmeden evime geri gidebileceğim.
Kendi kendine, kendi kendine eğlenebileceğin. Evet. Evet.
Anladın mı? Yani çünkü alkol kullanıyorsun, araba sürmemen lazım. Burada mesela normalde bir içki altmış dirhemse abimin kartı sayesinde otuz dirheme düşüyor. Muazzam bir deal.
yüzde yüz.
Muazzam bir deal. İki tane içmek yerine dört tane içebilirsin gibi düşün.
Kesinlikle. Ee, ve yani Dubai'de indirim kovalayın ya.
Bir de çünkü Cihan.
Hani bazı yerlerin böyle salı günleri işte e, happy hour'ları olur. Pazartesileri happy hour'ları olur. Onları takip edin. Dubai'de boş boşuna her şeye çok para vermeyin.
Kapanışa geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz bir mola verdik. Ee, hem bizim için iyi geldi aslında bir aylık bir mola. Çünkü üretiyoruz üretiyoruz tükeniyoruz yani aslında.
Peki insanlarda şey var ya bu aralar. Sosyal medya detoksu yaptım. Bir ay çok iyi geldi.
Ya bırakın şu işleri ya.
Bir de bunu sosyal medyada paylaşırsan bence bu detoksun bir anlamı kalmaz. Şimdi sen sosyal medya detoksu yaptığını Instagram'a geri dönüp Instagram'da post olarak, story olarak paylaşırsan bunun hiçbir anlamı kalmayacağını düşünüyorum ben. Yine aynı şekilde kaldığın yerden devam etmiş oluyorsun yani. Kim sana sordu sosyal medya detoksu yapıyor muydun ya da yapmıyor muydun diye. Ben bunu anlamsız buluyorum arkadaşlar. Yapanlar varsa yorumlarda buluşalım.
Yorumlarda buluşalım.
<laughs> Detoks yapar. Ama detoks yaptıkları için bizi göremezler.
Aynen.
<laughs>
Ya ben ben detoksa çok fazla inanmıyorum. Yapabileceğini düşünmüyorum bir insanın. Maksimum şunu yaparsın.
Azaltırsın ya.
E, paylaşmazsın gittiğin yerleri.
Yani azaltırsın.
E, sen mesela dünyanın her tarafını geziyorsun. Senin storylerini göremiyoruz ya.
Göremezsin.
MİT'e mi çalışıyorsun?
Yalnızca yalnızca ölüler görür.
<laughs> Yalnız ölüler görür. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra her hafta tekrardan devam ediyoruz videolara. Görmek istediğiniz içerikleri yazab yazabilirsiniz. Ee, Cihan bir şey diyor musun?
Kendinize iyi bakın dostlar. Bizimle kalın. Chef Ahmet'i izlemeye devam edin.
Görüşmek üzere.
Bize motive edin ki biz de videoları çekelim.
Devam edelim.
Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.